Kuduz aşısı Louis Pasteur tarafından bin sekiz yüz seksen iki senesinde icat edilmiştir. Dahi bir kimyager ve mikrobiyoloji alanının kurucusu olarak kabul edilen Pasteur, o günün şartlarında mikroskopla dahi görülemeyen kuduz virüsünü tespit ederek, bu virüsten etkilenmiş bir tavşanın omuriliğini kurutmuş ve elde ettiği bu maddeyi kuduz aşısı olarak kullanmıştır. Pasteur, bu aşısını önce tavşanlar sonra da köpekler üzerine denemiş ve büyük bir başarıya ulaşmıştır. Her şey altı Temmuz bin sekiz yüz seksen beş yılında kuduz bir köpek tarafından defalarca ısırılan daha dokuz yaşında küçük bir çocuk olan Meister isimli bir çocuğun Louis Pasteur'ün yanına getirilmesiyle başladı. Aşıyı kullanmadan önce tıbbi doktor olmadığı için aşıyı insan bedeni üstünde kullanmaktan çekinen Pasteur çocuğun durumunun kötüye gittiğini görünce dayanamayıp çocuğa aşıyı yaptı ve çocuğun durumunun iyiye gittiğini gördü ve o bu aşı ile küçük bir çocuğun hayatını kurtarmıştı. üç ay içinde tamamen iyileşen küçük çocuğu gören insanlar bu başarısından